Alın Teri TV'de yayınımız başlıyor. Yayınımıza hoş geldiniz. Ben Hacı Şair Ender Akyüz. Bugün de sizlere Alın Teri TV'de Kadir Gecesi'ndeki Kadir'in açılımını yapacağız. Şu güne kadar herkes bir açılım yaptı. Kimi koronanın açılımını yaptı, kimi bilmem neyin açılımını yaptı. Öbür adam, öbür abi, öbür vatandaş onun, şunun, bunun, şu kelimenin açılımını yaptı. Ama bir tane Allah'ın kulu demedi ki şu Kadir Gecesi'ndeki Kadir'in bir açılımını yapalım. Onu da Alın Teri TV'de biz yapacağız sevgili dostlar. Kadir Gecesi'ndeki Kadir'in açılımını açıklayarak, anlatarak. Kadir Gecesi deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki Kur'an-ı Kerim geliyor. Kur'an-ı Kerim bu gecede indirilmedi mi? Kur'an-ı Kerim bu gecede indirildi sevgili dostlar. Öyleyse aklımıza ilk cümlemiz hazır. Kur'an-ı Kerim okuyalım. K harfini nereye yazıyoruz? Hemen sağ üst köşeye yazıyoruz sevgili dostlar. Kur'an-ı Kerim bu gecede indirildiyse eğer, bu gece bol bol ne yapmamız gerekiyor? Kur'an-ı Kerim okumamız gerekiyor. Anlayarak, yaşayarak. Kur'an-ı Kerim bizlere bu dünyada vitrinimizdeki, kitaplığımızdaki raflarda dursun diye gönderilmedi. Kur'an-ı Kerim bu dünyada bulunsun diye, dünya üzerinde dursun diye de gönderilmedi. İnsanlar bu kutsal kitabımızı Kur'an-ı Kerim'i açıp okusunlar, faydalansınlar, kötü işler yapmasınlar diye gönderdi. Sapıtmasınlar diye gönderildi. Öyleyse biz ne yapacağız? Kur'an-ı Kerim okuyarak yolumuzu bulacağız sevgili dostlar. Sevabımızı kazanacağız. İlk cümlemiz Kur'an-ı Kerim okuyalım. Harfimiz ise K harfi sevgili dostlar. Kadir Gecesi'nin K harfi. Geçiyoruz ikinci harfimize açılımdaki. A harfi ikinci harfimiz Kadir'in K'sı K A. En uygun olarak Kadir Gecesi'ne ne diyebiliriz sevgili dostlar? Allah'ı zikredelim. Bu gece ne yapacağız? Allah'ı bol bol zikredeceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Allah'ı zikredelim yazıyoruz buraya. A harfini ise hemen üst köşeye A harfini de yazdık. Geçtik şimdi üçüncü harfimize. D harfi sevgili dostlar, üçüncü harfimiz. Kadir'in üçüncü harfi D harfi. D harfiyle Kadir Gecesi'ne uygun olarak ne diyebiliriz? Dünyadan uzaklaşalım. Dünyadan koşarak mı uzaklaşacağız? Yoksa dünyadan bir son model Mercedes'e binip uzaklaşacağız? Uçağa mı binip uçacağız, uzaklaşacağız?
Ya da bir hızlı jete mi binip uzaklaşacağız? İstediğin kadar taksiye bin, istediğin kadar son model Mercedes'e bin, istediğin kadar en hızlı jete de binsen bu dünyadan uzaklaşamazsın. Ama bu dünyanın kötü pis işlerinden uzaklaşabilirsin. Sigara mı içiyorsun? At gitsin çöpe. İçki mi içiyorsun? Bırak içkiyi. Tut elinle şu içki şişesini, sıkıca tut. Bırakma. Git bir tane taşa vur, parçala. İçindeki meyler dökülsün. Artık içmeyeceğim de. İçmeyeceğim de şu gecenin su hürmetine içkiyi de bırak, sigarayı da bırak, yalanı da bırak, haramı da bırak. Üçüncü cümlemiz neydi sevgili dostlar? Dünyadan uzaklaşalım. Yazdık mı buraya? Üçüncü harfimizde kafamın başımın üstüne D harfini yerleştirdim sevgili dostlar. Kadir'in üçüncü harfini yazdık. Geçtik Kadir'in dördüncü harfine. Dördüncü harfi İ harfi sevgili dostlar. Bu geceye uygun, Kadir gecesine uygun ne diyebiliriz? Açılım yapacağız ya. Bu gece ne yapıyoruz? Bol bol ibadet yapmıyor muyuz? İbadet yapalım. Üçüncü cümlemizde çıkmış oldu sevgili dostlar. Hemen ibadet yapalımı buraya yazdık. İ harfini de D harfinin yanına yazdık. İbadet zaten gündüz oruç tutuyoruz. Bu bir ibadettir. Yolda, sokakta bir kedi, aç kedi gördük mü suyunu, yemini veriyoruz. İbadettir, küçük ibadettir. Ama sevaplı bir ibadettir. Farz ibadetlerin yanı sıra bunları da yapmamız gerekiyor. Ama öncelikli farz ibadetlerini yapmamız gerekiyor. Farz ibadetler, namaz kılmak farzdır. Bunlar farz olan ibadetlerdir. Selam veriyoruz mesela. Selam vermek sünnet ama almak farzdır. Bunun gibi farz ibadetleri yapmamız gerekiyor sevgili dostlar. İ harfini de yazdık sevgili dostlar tepemize. Kelimesini de cümlesini de hemen buraya yazdık. Ne yazdık? İbadet yapalım, ibadetlerimizi yapalım. Son harfe geçtik. R harfi. Rabbimize sığınalım. Evet, bu gece ne yapıyoruz? Rabbimize sığınıyoruz. Hemen Rabbimize sığınalımı yazdık buraya. R harfinde üst son köşeye yazdık sevgili dostlar. Kadir'in açılımını bitirmiş olduk. Ama şu Rabbimize sığınalımı bir anlatalım. Rabbimize nasıl sığınacağız? Sevgili dostlar, başımız sıkıntıya mı gitti? Hemen Rabbimizden yardım isteyecek. Kuldan yardım istenmez. Ondan bundan şundan bundan yardım istenmez. Direktmen Rabbimize sığınacağız. Ondan yardım isteyeceğiz. Nasıl, neyle sığınacağız? İbadetlerimizle, duamızla, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimlerle, tuttuğumuz oruçlarla Rabbimize sığınacağız sevgili dostlar. İster evde sığın, ister git camide sığın, ister yolda sığın, ister bir otobüste sığın, ister piknikte sığın, ister bir ormanda sığın. Nerede olursan ol, bir köşeye git Rabbine sığın sevgili dostlar. Rabbim sana illa şurada sığın demiyor. İstediğin yerde Rabbime Sığınabilirsin. Ama camide sığınırsan Rabbime bunun sevabı kat kat artıyor. Aradaki fark sadece budur. Bunu da söyledikten sonra şimdiden Kadir gecenizi tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kadir gecesindeki Kadir'in açılımını yaptık bugün sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yüce Allah'a emanet olun.